Yola çıkıyoruz Antalya sıcaklarına elveda, daha serin, daha güzel yerlere doğru, dağlara doğru, içlere doğru gidiyoruz. Hasibeciğim heyecanlı mısın?
Hem çok heyecanlıyım hem de aşırı mutluyum çünkü bu sıcaklar beni mahvetti.
Bir an önce gidelim. Go go go.
Yolumuz açık olsun. Siz de.
Ay geldik. Ne uzun sürdü yolculuk ya.
Ay. Çok uzun sürdü, çok yavaş geldik ve çok keyifli bir yoldu ama o kadar güzel bir yere geldik ki.
Ay çok da efsane bir yere park ettik. Göstersek mi şimdi yoksa sabahleyin drone mu uçursak?
O kadar güzel ki. Bence drone'la falan görelim. Zaten siz bir iki saniye içinde görürsünüz.
Allah şimdi yemek yapalım.
Allah.
Tutsana.
Görelim.
Buyurun.
Gençler, hayırlı akşamlar, hoş geldiniz.
Heh. Hayır. Sağ olun.
Ay, gelmişsiniz ama burada karavan konaklamak yasak.
Ee, burada konaklayamıyor muyuz yani?
Öyle mi?
Hayır, yasak.
Tamam abi teş.
Lütfen.
Tamam.
Tamam.
Toparlanıp çıkalım biz. Çıkıyoruz.
Gündüz gelip çekim yapabiliriz ama herhalde.
Teşekkür ettim.
Tamam sağ olasın.
İyi
Teşekkür ettim.
Biz teşekkür ederiz.
akşamlar.
Ay bu şeyde gelmiş.
Polis de mi gelmiş?
Ee, neyse buradan <laughs> gidiyoruz o zaman.
Ya of, çok gaza gelmiştik. Ne olacak?
Neyse ya. Sıkıntı yok. Hadi gidelim toparlanalım. Başka bir konaklayacak yer buluruz hava kararmadan.
Tamam. Tamam, yine güzel bir yer vardır.
Park for Not uygulamasından baktık. Tek tek gezeceğiz. Hava da kararıyor. Burası çok güzeldi. Maldivler denen yer.
Manzaraya uyanırız sanmıştım ya.
Neyse gündüz geliriz belki çekim yaparız.
Şimdi kalacak yeri bulalım.
Evet nasip değilmiş ya.
Zaten buralardayız artık, bakalım.
Aynen aynen. En kötü çeker kenara yatarız ya, ne olacak.
Aynen ya.
Dur şu ışığı açayım Hasibeciğim. Güzel bir yer bulduk herhalde.
O kadar karanlık bir yerde durduk ki.
Evet.
Ya keşke yıldızları gösterebilsem.
Yani şu... Evet. Ver Hasibeciğim kamerayı bana. Tam şuradasın, tamam mı?
<laughs> Tam buradayım.
Tam burada. Bir el şıklat sabah olsun hadi.
Hop, günaydın.
Günaydın Hasibeciğim.
Şu güzelim manzaraya bakar mısınız? Ümit'ciğim sen de gelsene ya, manzarayı bir yukarıdan görelim.
O zaman manzarayı görecek şeyi de getirelim.
I just wanna hear the way you used to talk. I just wanna take in all that was. But here in the dark, there's a sliver of light peeking in.
Evet, kahvaltımızı yapacağız.
Kalmak yasaktı ama durmak yasak değil. O yüzden aşağı gideceğiz. Kahvaltımızı orada yapmak istiyoruz.
O zaman aşağıda görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
I just wanna see Run like way back.
Evet, daha yaklaştık.
Şu manzaraya bakar mısınız? İnanamıyorum ya.
Hayaller ona sıfırdı ama maalesef dün akşam buradan gönderildik. Biz gelirken ben hep eski videolara bakmışım. Yani eski videolarda da ta gölün sıfır yaklaşılıyordu ya.
En beyaz yere kadar, şuraya kadar gidiyorlardı.
Evet ya.
Orada dururuz diye düşünmüştük gelirken.
Zaten bizi biliyorsunuz böyle denize sıfır, göle sıfır park etmeyi seviyorduk ama burada olmadı. Kazıklardan itibaren araç girmesi ve insanların girmesi, hatta göle de insanların girmesi yasaklanmış bu bölgede. Bazı yerlerde giriliyormuş. Oraları zaten birlikte gezeceğiz ama burası bilime ayrılmış. Burada daha çok bilim adamları falan çalışmalar yapıyormuş. Başta buradaki görevliler bizi buradan gönderince dün akşam kızmıştım. Yani göle sıfır park edemiyoruz, bari burada dursak falan diye. Ama sonradan bakınca burası arkadaşlar bayağı değerliymiş yani. Kumu yaşayan bir bakteriymiş aslında. NASA bile buraya ayak basılmasın diye o da tavsiyelerde bulunmuş. Yani dedik ki buraya da girmeyelim. Ne var canım, Allah Allah. Zaten Türkiye'nin üç yanı denizle kaplı. Böyle uzaktan görelim. Gelip yaklaşmak bile çok iyi hissettirdi bize.
Ben buranın bu kadar büyük olduğunu düşünmemiştim. Bu beyaz kumsal sanki böyle küçücük bir yerdi gibiydi ama ne kadar büyükmüş meğer.
Aşırı büyükmüş ya. Evet, yani bir ucu ta o taraflara gidiyor, o taraflara gidiyor. Şimdi bakalım ne kadar yaklaşabileceksek o kadar yaklaşırız ama öncesinde ne yapıyoruz?
Kahvaltı.
Ben kahvaltıları Hasibeciğim aldığımız hamburger ekmeklerin arasına sandviç hazırlamak olarak düşündüm.
Tamam. Çok güzel düşünmüşsün.
Ben onu düşün, <laughs> ben onu yaparken sen de bize anlatacağın biri var herhalde. Bizim bir kaçak yolcumuz var herhalde.
Evet. Bir kaçak yolcumuz var. Size onu anlatacağım. Şimdi dışarı geçsin diye çıkarttım. Çay suyu mu kahve suyu mu koyalım?
Bence kahve gider yanına.
Tamam, bir kahve suyu koyalım. Sonra başlayalım hadi.
Hamburgerlerimizin ekmeklerini açıyoruz. Bu hamburger ekmekleri de güzelmiş ha. Yalnız biraz bayatlamaya yüz tutmuş. Şimdi buna öncesinde bir labne sıvıyoruz. Sonra üst kapaklarına da acı biber salçası. Araya da kaşar peyniri ve fıstıklı salamımız var.
And those three words are spelled out in your eyes.
Sandviçimiz hazır.
Ay kaçak kaçak şuraya birileri giriyordu. Abi nasıl gördü bilmiyorum. A T V'yle <laughs> koştu geldi.
Ay bize bir şey demez inşallah. <laughs>
İnanamıyorum. Bir saniye falan sürdü.
Ay iyi. Ne güzel sokmuyorlar işte. Ay güzel. Benim hoşuma gitti. Buraya da girilmesin ya. Bir sürü yer var girilecek. Oraya girilecek. Bilime ayrılmış arkadaşım burası.
Aa kızdı. <laughs> Kaçaklar sizi.
Sandviçin bir parçasını da yiyen çocuk nereden geldi? Bunun hikayesini anlat bize Hasibeciğim.
Anlatıyorum. Biz Antalya'da sokak arasında böyle bir parkta durduk. Çok güzel bir parktı. Bir sürü kedi vardı. Özellikle o yüzden orada durduk. Ve biz kedilere mama koyduk. İşte bu kediyi de biraz sevdik.
Ama üç beş günde gündüzleri bizim karavanın içinde takılıyordu o da bizle beraber.
Evet, üç beş günde bize geldi böyle biraz uyudu gitti falan. Dışarıya çok alışkın ve onları orada besleyen bir tane hanımefendi var. Yani her gün düzenli olarak besliyor ve bu kediyi çok seviyor.
Ve orada da kedilerden mutluyduk. Çok da kedi vardı.
Ve çevre de kedileri seviyor. O yüzden orası çok güzeldi. Bizim de çok Standartlaşmış. Yola çıkmadan önce bir beş dakika ritüelimiz var. Yani arabayı çalıştırıyoruz, bagajlara vuruyoruz, kontrol ediyoruz, içeride zıplıyoruz falan filan. Kedi varsa çıksın.
Ki zaten çıkmıştı öncesinde de başka yerlere gezmelere de gittik.
Ya biz
O zamanlar çıkmışlardı.
böyle bir şey yaşamadık daha önce. O gün sabah yola çıktık ve akşam neredeyse.
Ama sabahleyin yine her yere vurduk. Bir dedik ki bak giriyorlar Hasibe, iyice kontrol et de demiştim ben.
Yani çok iyi kontrol ettik. Kesinlikle bunda bir hata yaptığımızı düşünmüyorum.
Antalya merkezi gezdik sonrasında.
Bir sürü yol yaptık.
Korkuteli'ne çık. Bayağı kilometrede gittik yani.
Ve aralarda durduk, işte markete uğradık, bir yerde yemek yedik derken böyle bir sürü zaman geçirdik aslında. Ve en sonunda Korkuteli'nde kalacağımız yere gittik ve kedi çıktı.
Ve inanamadık. Şok olduk.
Böyle bir şey imkansız ya.
Bagajda gelmiş diye tahmin ediyoruz. Yani arabanın içinde yoktu. Çünkü biz...
Kuyruğu toz olmuş.
Evet.
Arabanın içinde olması mümkün değil. Ben elimle dışarı çıkarttım zaten. Kucağıma aldım ve dışarı çıkarttım.
Ama nasıl uyanmamış, nasıl gelmiş? Tam konaklayacağımız yerde inmesi çok şükür. Yani başka yerlerde...
Ya ne kadar tehlikeli bir şey değil mi?
Evet.
Bence var ya, bu kesinlikle planlı bir iştir. Bu var ya, bu çocuğun oyunudur.
Bu çocuk özellikle buraya girmeye çalıştı ve bizle beraber gelmeye çalıştı. Değil mi lan? He?
Çabuk itiraf et.
<laughs> İtiraf et. Söyle bakalım, sen karavanı seviyor musun? Karavan hayali mi vardı senin de? Bizi değil, karavanı seviyor aslında.
Gerçekten bizimle pek işi yok gibi. <laughs> Karavanı seviyor.
Evet. Da yola çıktık artık, dedik buraya gelelim. Buradan sonra çok güzel efsane bir rotamız var. Onları yapalım, sonra gerekirse Antalya'ya inelim. Çünkü annesi bunu merak eder.
Bence şu anda çok telaş yapmıştır. Belki.
Kadın çünkü seviyordu bunu her gün parkta falan ya.
Evet.
Biz götürelim, geri bırakalım. Çünkü karavanda da baktık her ne kadar böyle bu gördüğümüz en rahat kedilerden biri de olsa yolculuklarda.
Karavanda kedi bakmak bizce çok zor.
Ya öyle olsa zaten kendi kedilerimizi alırdık, değil mi?
Evet, aynen öyle ve şöyle bir şey var.
Bunun aynısı benim evde vardı ya. Müezzam benim.
Ve şöyle bir şey var. Antalya'da Türkiye'nin en sıcak, en rahat yaşanabileceği yerlerden biri.
Evet evet.
Kışın üşümez, bir şey olmaz.
Park da çok rahattı. O yüzden oraya götüreceğiz herhalde.
Oraya geri götüreceğiz bu kediyi.
Evet. O zaman ben kahveye geçiyorum.
Hadi kahve suyu kaynadı. Hangi kahveden öğüttün Ümitciğim?
Hasibeciğim bugün Peru'dan öğüttüm. Biz de sipariş vereceğiz de hangisine verelim diye soruyorlar. Biz hepsini seviyoruz yani, sıra sıra hepsini deniyoruz.
Hepsi bizim bebeklerimiz.
Evet, bugün Peru içiyoruz mesela. Dün Kenya içmiştik. Bazen onu istiyor canımız, bazen onu, ama hepsi çok güzel.
Ön demlemeyi yapmışken Ümitciğim, hayatımızda çok büyük, çok önemli bir şey değişti. Bunu da sen anlatmak ister misin?
Evet, artık arkadaşlar saatimiz on yirmi altı mı yedi mi öyle bir şey oldu. Neden? Bu yirmi dörttü ya dün.
Neden?
Nasıl yirmi altı yirmi yedi oldu? Gün geçtikçe saatimiz kendi kendine değişime uğradı. Bunda artık nazar mı var? <laughs> Çok saat duruyor diye istendi mi? Artık bilmiyorum ama bu saat bir anda hiçbir şey yokken tak diye düştü. Ve ön camı kırıldı ve saatimizin de güncellemesi gerekiyormuş herhalde dedik biz. Ve on yirmi yediye geldi.
Değişti.
Artık Evet, yani dün yirmi dörttü, bugün biraz daha aşağı akmış.
Belki daha da değişir, bilmiyoruz.
Böyle camsız artık. on çeyrek saatiniz neden diye soruyordunuz. Bunun zaten videosunu yapmıştık. Şuraya da bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz. Ama bundan sonra artık saatimiz on yirmi yedi.
And I never said.
Kahveler de hazır. Bize afiyet olsun. Birazdan görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Kahvaltımızı yaptık. Burayı tepeden göreceğiz. Ondan sonra da bölgeyi biraz gezeceğiz. Sonra da devam edeceğiz. Hadi o zaman hop yukarı.
Hop.
Slightly growing within me, like a thunder breaks a tree. Oh my, makes me crazy, my body hates and my mind says.
Şimdi burada Salda Gölü var da bir üç tane daha göl var. Yani burası hani göller bölgesi ya.
Şu senin şeyi koymamışlar yalnız. Eğirdir Hasibeciğim senin memleketi.
Ş- şurada da Eğirdir Gölü var. Şurada, <laughs> şurada bir yerde.
O arkada da şöyle yerli insanların böyle açtığı standlar var. İlk kazıklara araba giremiyormuş. Şu ikinci kazıklara da insan geçemiyormuş. Şurada Salda yazısı var. Oraya kadar böyle bir küçük bir girme alanı yapmışlar ama girsek ne olur ya?
Çok büyük. Ben kameradan gördüğümle kıyaslıyorum. En az on katı daha büyük. Ben buradan sahile yürümeye kalksam beş dakikamı alır muhtemelen.
Evet. Yani şu uç şöyle gidiyor. Yani o uç nereden baksan bir kilometre falan vardır değil mi Hasibeciğim orası?
Herhalde.
Burada böyle endemik türünde çok bitki de varmış. Böyle tek tek bilgilendirme de koymuşlar. Bayağı çeşit varmış. Biz dün bir yerel abiyle karşılaştık da ondan sonra aman beyaz ya işte diye. <laughs>
Biz, benim için hiçbir değeri yok dedi. Şimdi de mi değersiz dedi? Ya hiçbir şeye benzemiyor ki dedi. <laughs>
Ama bilim adamları için özellikle bu bölgenin çok önemi var.
Bir de biz böyle bir şey görmedik ya, adam burada büyümüş.
Evet.
Ona değişik gelmiyor ama bize çok değişik geliyor. Böyle bembeyaz bir sahil görmek bir Maldivler'de var.
Sahil gibi de değil yani. Şuralar böyle sanki uzayda bir bölge gibi. Tam böyle şey yani uzayla Mars'a geldik.
Uzayla Mars'tayız. Gidiyoruz hadi.
Reborn just like a phoenix, from ashes to the
Ne tarafa Ümit?
Gölün etrafını komple dönüp geleceğiz.
Nasıl geçeceğiz?
Ay vallahi ne bileyim. Dur bakayım.
Abi bizi almaz değil mi?
Bu dar yollarda büyük araçla denk gelince biraz sorun oluyor ama sıkıntı değil. Uzaycımın maşallahı var.
Maşallah maşallah.
You're not around, 'cause we have this special bond. And I know how it is like to be alone without you. So I'm just waiting for the strike, tear my insides into.
Burası neymiş?
Doğan Baba plajı burası. İleriye bakalım ne var şu ileride. Bir gidelim.
Biraz gidelim.
Orada da çünkü bir sahil gözüküyor bak.
I'm just waiting for the strike, tear
Haritada olmayan bir yol mu burası?
Valla koya girdik Doğan Baba koyuna. Devam ettik böyle gidiyor yol. Nereye gidiyor <laughs> bilmiyorum ben de.
Haritada yok.
Yani bir toprak yol, iyi bir yol değil ama gidiyor da bir şekilde. Acaba ne var diye biz de gidiyoruz vallahi.
<laughs>
<laughs>
Evet, yolun sonu. <laughs>
Ağacın dalları kalın ya, buradan geçemeyiz.
Burası bizim yüksekliğimizden bayağı bir aşağıda.
O zaman <laughs> geri dönüyoruz.
Burada nereden döneceğiz bilmiyorum da.
Allah, kaldık burada, ne yapacağız ya? Nasıl geri döneceğiz? Eyvah!
Gel serbest.
Şuradan deneyelim bakalım şansımızı. Manevrası güzel olacak arkadaşım arabanın ya. Bak küçücük daracık yerden koca arabayla dönebildik yani.
Göle girmek ister misin? Mesela burası çok ıssız ya.
Yılan falan dediler ya, korkarım ben <laughs> yılandan.
Ben de sanki ondan tedirgin olmasam yüzmek isterdim. Su çok berrak gözüküyor.
Evet, şeffaf gözüküyor ama kum da batıyor diyorlar.
Ama yılandan kork.
Ben girmeyeceğim. Sen girmek...
Yılanlara dikkat. O zaman keşfetmeye devam mı?
Var mısınız gölün etrafını dönmeye? Hadi hepsini döneceğiz.
Burada bir tane karavan duruyor.
Evet, demek ki kampta yapılıyor buralarda. Durulabilir aslında. Birçok müsait yer var aslında.
Düzlük gibi bir çevresi var ya.
Bak şurada da kamp yapanlar var. Çadır atmış adam oraya. Doğan Koy tarafı köylülere ait herhalde. Türkler koymuşlar böyle ama araba girmiyor o tarafa doğru. İnsanlar burada denize girebiliyor. Yani deniz diyorum, göle girebiliyor. Burası koy gibi. Girmek isteyenler buradan girebilir.
Güzel görünüyor bence plajda.
Şuradan bak şey diyor, Yeşilova. Yani ilk girişteki yer vardı ya.
Hı hı.
Oraya kadar dönebiliyoruz. Demek ki gerçekten dönebiliyoruz burada. İnşallah yol güzeldir.
Çok büyük değil herhalde ya kenarı.
Evet, burada Doğan Baba Köyü.
Gölün.
Aşağısı koyuydu. Burası da köyü.
<laughs> Evet. Oo, göl manzaralı bütün evler ha.
Aa, güzelmiş.
Köyü beğendik.
Doğan Baba'ya da buradan selam olsun.
I feel, yeah. For every hour that we share to explore as of nowhere, oh no.
Bir şey merak ediyorum. Şimdi herkes Beyaz Adalar kısmına gidiyor ya.
Evet.
Aslında gölün çevresi hep aynı.
Evet, hep sahil ve şuradaki berraklığı Hasibeciğim birazdan dayanamayıp gidip size göstereceğini söyledi.
Suyun... Evet, suyun dibi o kadar görünüyor ki. Ne kadar berrak.
I thank you for the little things, the kisses and the
Ama yani böyle de olmaz ki. Şurada su alalım diye güzel bir içme suyu varmış. Oradan bidonları dolduracağız. Burada kedicik uyuyordur. Burada yine bir sahil. Evet. Çok güzel, buz gibi var ya, dağ suyu. Bu Doğanca koyunu geçtikten sonra yol üstünde görürsünüz zaten.
<laughs> O kadar farklı şeyler söyledi ki şu Doğan Baba'ya. <laughs> Doğanca.
Doğanca Baba koyunu. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? İlla bu göle girecek olsak buralardan girelim. Çünkü buralar taşlık. O beyaz kumdan girmekten hani bataklık falan oluyormuş ya. Burası çakıl taşı gibi yani. Konyaaltı plajına hoş geldiniz.
Deminki amca, şurada yemek yiyen amca, gelin birlikte yemek yiyelim diye çağırdı.
Evet.
Anadolu'nun insanının güzelliğini görüyor musunuz ya?
Vallahi var ya, çok çok tatlı insanlar ya. Ah arkadaşlar, ah bu Türkiye'nin güzelliği bitmiyor. Yolda olmak çok güzel. İnşallah bu hayali kuran herkes ulaşır bu hayata. Ya bu çocuk ben kalktığım an buraya oturuyor.
Ya.
Sen mi şoför olacak? Kullanacaksan benim için iyi. Arkaya otururum. Ama yatıyorsun sadece.
<laughs> Ayakları yetişmez ki pedala.
Ben hadi pedala basayım, direksiyonu bari çevir.
The best part of my life.
Bir koca sahil daha.
Yine arabayla girmek yasak. Burayı da kapatmışlar.
Evet, burada bu gölün etrafına komple araba girmesini yasaklamışlar. Ama buralarda göle girilebiliyor herhalde. İnsanlar da geçmiş bak orada. Burada bayağı büyük bir sahilmiş he.
Evet, çok güzel bir koy yine.
Şurada çok güzel bak, şu ilerisi gördün mü?
Ay evet.
Don't wanna second guess or make a mess of this. I never know just what I need. You come and make it clear what to love and what to fear. You make it easy to be free. I see you lying next to me, and I'm collecting memories so good they'll never leave my brain. This could be better than I ever dreamed. Don't wanna understand the purpose of
Burada kaya dibi koyu oluyor.
Vaktiniz varsa bu Salda Gölü'nün etrafına bir dönün ya.
Evet, kesinlikle dönün. Bence çok kilometre de değil. Dönülmesi gerekiyor mutlaka.
İlla o beyaz adalara sıkışmaya hiç gerek yok ki.
Aynen ya.
O kadar güzel ki bütün çevresi.
I'm lost, but on my way. In love and out of place. Old plans aren't making sense.
Çok acıktık. Gidip bir şeyler yiyelim. Pideci varmış herhalde. Doğan Baba koyunda mı? Doğan Baba köyünde mi? Pide yiyeceğiz. Sonra da gün batımı için halk plajına geri geleceğiz.
It keeps
Burası da Salda köyü. Salda koyundan önce Beyaz Adalara giderken geçiyorsunuz buradan. Yemek yiyecek yerler var. Burada birçok kalacak yer de var. Aynı şekilde Doğan köyünde de öyle. Burada kalacak yerler köy içinde ama bana sorarsanız burası kalmalı değil de bir gün içinde uğramalı bir yer gibi geliyor bana. Tabii çok uzaktan geliyorsanız mecbur konaklayacaksınız ama Antalya'ya falan gidiyorsunuzdur veya aşağıdan yukarı çıkıyorsunuzdur. Yol üstünde bence uğranılabilir. Uzun durunca yapacak çok bir aktivitesi de yok. Onu da bilin yani, ona göre gelin.
understand the
Büyük bir açlığın sonucunda artık Hasibeciğimin tercihi tahinli pide.
Tahin sizin miydi? Benim evet. Teşekkür ederim.
Benimkisi de kuşbaşılı kaşarlı. Teşekkür ederiz. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Ya dışarıdan yemeyeceğiz. Bugün biz de bayağı yorulduk. Yemek yapmayla da uğraşmayalım dedik ama çok memnun kalmadık. Salda köyünün içinde bir yer daha var. Kabak Dayı. O buradan daha iyi bence. Dün oraya akşamüstü uğradık. Keşke bugün de oraya uğrasaymışız.
Hayırlısı olsun.
Neyse artık bir de pahalı, yetmiş lira da para verdik yani.
<laughs> Evet olsun.
Neyse bugün de böyleydi. Moralleri bozmuyoruz. Günü batırmaya gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Evet, geldik.
Uyandırdık ama kusura bakmayın.
Son durağımız ama aslında sizin buraya gelirken genelde ilk göreceğiniz yere Yeşilova'nın sahiline geldik.
Halk plajına geldik.
Halk plajına geldik.
Gün batımı falan belki izleriz.
Aslında araba giriyormuş, biz uzayı te oraya bıraktık. Şöyle. Sahil de uzakmış ya buradan. Araba girmiş gerçi karşıda bir tane ama o kazıklar daha ileride.
Ha, aynen kazıkların oraya kadar gidiliyor mu?
Evet, biz bayağı geride geride bıraktık herhalde uzayı. Arabayla buraya kadar geliyorsunuz. Buradan da göle girilebiliyor herhalde, değil mi?
Aynen, özellikle bence buradan <laughs> giriliyor yani.
Evet, çünkü bak şurada da şöyle şey gözetleme kuleleri yapmışlar, demek ki girilebiliyor. Wow!
Çok güzel değil mi ya?
Çok güzel. Ta ilk defa suyun dibine kadar ben bu kadar, bayağı da dalgalı bugün. Yalnız var ya, su çok temiz.
İnsan hakikaten yüzesi <laughs> geliyormuş be. <laughs> Suya gelince.
Evet, buradan girilebilir. Burası dalgalı olmadığı bir gün girilebilir.
Kesinlikle dalgalı olmadığında gelirseniz daha keyifli. Biraz soğuk çünkü.
Şimdi çok rüzgar esiyor. Hadi karavana geçelim, orada konuşuruz.
Aynen, karavana gidelim.
Allah, bir tane karavan girdi buraya. Biz de mi girsek ya?
Biz de mi buraya girsek acaba ya?
Olabilir. Yani o kadar su kenarına götürmesek de hem kedimiz de bir dışarı çıksın ya.
Aynen ya. Gezsin bir ne bileyim.
Eh.
Yazık, çok sıkıldı sabahtan beri arabada.
O zaman şuralara bir yerlere koyarız. Hadi gel alıp gelelim.
Hadi gidelim.
Şöyle çam ağaçlarının yanında. Bıdık, çıktın mı sen?
Ay bütün gün uyudu be.
Ne uyudun he? Çok rüzgar esiyor ya. Şöyle geçelim. Bu kaya dibinin o tarafa doğru geldik. Şuradan herhalde gün batıyor. Bakayım. Oo, süper. Çok güzel yere geldik.
Bence de ya.
Gün batımında görüşürüz. Biz de o zamana kadar biraz dinlenelim.
Dinlenelim bence de.
Biraz dinlendik. Şimdi gün batımına doğru gidelim bakalım.
The story. They say that they left me.
Tam karşımızda. Çok güzel. Hasibe, hadi gel.
Gün batımı izlemek için hazırlanıyorum. Evet, sen üstüne bence kesinlikle bir şey giy, buz gibi dışarısı.
Yok be, bana iyi geliyor.
Yapma, çok soğuk, donarsın.
Hasibem gel de şöyle bir yüzüne vursun ya güneş.
Golden hour mı?
Evet. Çok güzel ya.
Oo, çok güzel bulutlara bak.
Evet arkadaşlar ya.
Güzel bir gün batımıyla beraber biz de bu videonun sonuna geldik. Vallahi sıcak diye kaçtık, soğuklara gelelim dedik ama burada bayağı soğukmuş.
Burası çok soğuk. Cidden çok soğuk.
Kedimiz var, onu da Antalya'ya götürmemiz gerekecek. Çünkü orada dediğimiz gibi herkes Instagram'dan lütfen onu sahiplenin, o sizi seçmiş diyorlar ama biz de çok bağ kurduk. Ayrılmak zor olacak. Onun sonuçta bizden önce bir sahibi vardı. O sahibini de vermek gerekiyor ve ayrıca gerçekten karavan kedilere
Uygun değil. Yani onun için çok zor. O yüzden bence onun ait olduğu yere gitmesi daha doğru olur.
Daha deminki mikrofon yerine biraz sorun oldu gibi geldi. Ben de bayağı üşüdüm. Soğudu burası. Bu açıdan içeriye aldık biraz kamerayı. Salda'ya gelirsek eğer biz Salda'ya bayıldık.
Çok güzel bir yer ya.
Yani buraya geldiğinizde kameralara ne kadar yansıdı bilmiyorum ama bembeyaz kum, masmavi, turkuaz.
Turkuaz böyle şeffaf gibi neredeyse su. O kadar güzel ki.
Büyülenmemek elde değil. Boşuna meşhur olmamış burası.
Siz geldiğinizde ilk buraya bu Yeşilova'nın plajıyla karşılaşacaksınız. Burasından başlayarak bütün çevre zaten sürekli plaj.
Evet, yani köy ve koy olmasa bile o kayaların olduğu yerlerin altları falan da çok güzeldi. Her yeri çok güzel zaten gölün. İlla suya girecekseniz de girecek yerler var. Bir. İkincisi de burası çok temiz. Arada böyle birkaç biz bir şey gördük. Poşete aldık attık. Bakir kalmış. Bunu da korumak gerekiyor. Gelecekteki nesiller de bu güzelliği görsün diye.
Evet kesinlikle. Yani buraya geldiğiniz zaman burayı daha da temiz bırakmak için dikkat edebilirsiniz siz de.
Bir tane araba bizi sollarken önümüzden geçerken camdan böyle çöpünü attı. İçim acıdı yani. Arabadan çöp atılmasın ya. Poşete atılsın. Sonra inerken atılsın.
İnerken çöp bulunur yani.
Evet yani çöp kutuları var. Oralara atılsın, oralardan toplanıyor. Ama doğadan toplanmıyor. Doğada gördüğünüz zaman eminim siz de çok üzülüyorsunuzdur ama bazen insan boşluğa gelip elinden atabiliyor. Atılmazsa
Güzel kalması için biraz daha dikkat etmemiz lazım.
ve mutlaka gelin. Tavsiye ediyoruz. Bizim bu zamana kadar gezdiklerimiz arasında en etkilendiğim yerlerden biri oldu benim.
Gerçekten ben de çok etkilendim.
Bizden bu bölümde bu kadar. Bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Önümüzdeki videolarda da çok güzel yerlere gideceğiz.
Ya buralarda çok güzel planlar yaptık. Bundan sonraki rotamızda da tekrar zaten görüşmek üzere diyelim.
O zaman hoşça kalın.
Hoşça kalın.
And he can't understand the fullness of my love. Tell me it's the same with my Father up above. Oh, 'cause
Battaniyeyi paylaşalım mı?
Olur. Ay soğudu be Hasibeciğim.
Ay bulutlar çok iyi değil mi şu an?
Çok güzel ya. Gel. Sen neredesin?
Aşk hoş gel. Gel bebeğim. Gel.
Acaba bundan sonra nereler göreceğiz daha?
Var ya en az bu kadar güzel gün batımı olan başka bir göl daha biliyorum.
Hoşuna gitti burası ya.
Evet evet çok sevdim.
Neyse iki haftalığına o da karavancı oldu. Bütün kedileri anlat Antalya'daki.
Uuu nereler gördüm. Soğuk oralar hep.
Kaçak. Göçek, kaçak göçek diyorlar ya, bu ikincisi olsun. Göçek olsun.
Aa, Göcek dedi.
Göçek yani, hadi hadi gel göçek.
<laughs> Göçebe.
Ha, birlikte göçek mi? Yani kaçak mı göçek mi? O zaman birlikte bir Alaska gelir mi Hasibeciğim? Hadi.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Allah!
Alaska!
I hurt my brother and I left the family tree. When I tell the story, they say that they left me. So I wander through a country with no name. Hard to know just who you are without somewhere to stay. I feel broken, weary of the wars I can't escape. Tired of hoping for the promised morning light to break. And then I heard you calling out my name, singing, do not be afraid. I will be your dwelling place.